Sevgili çocuklar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı beraber kutlamak istiyoruz. Güzel bir parça hazırladık.
Bu yüzden şarkı hazırladık.
Bu yüzden şarkı hazırladık beraber. Evet. Almina da bana eşlik edecek şarkımda. Merhaba demek ister misin Almina arkadaşlar?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bunun için ihtiyacım olan bir tencere, 2 yemek kaşığı marakas.
İki de Maraka.
Evet.
Bunların birine şey koymuştuk. Nohut.
Birine nohut.
diğerine
Bulgur.
Bulgur.
Evet.
Bulgur.
Şimdi beraber çok keyifli bir şarkı hazırlayacağız. Haydi başlayalım. 23 Nisan
kutlu olsun.
Severim küçükler, büyükler. 23 Nisan
kutlu olsun.
23 Nisan
kutlu olsun.
Severim küçükler,
büyükler.
23 Nisan
kutlu olsun.
Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Severim küçükler, oyunun büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Severim küçükler, oyunun büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun.
Bay bay.
Bay bay. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.